Merhaba, hoş geldiniz. yirmi beş savaş kazan. Hepsi rastgele. Bakalım neymiş, nasıl bir şeymiş görelim. Hiper şarj diyor. Lily. Lily ile oynayacağım. Lily geldi bana. Hepsi rastgele dediği savaşçı rastgele gelecek. Yani bende olmayan savaşçı ha Lily. Lily yok bende. Ama şimdi Lily ile oynayacağım. Başlıyoruz. Bakalım bu Lily nasılmış ya. Ben bu Lily'yi çok beğeniyorum. Herkes Lily ile. Ha? Yo, herkes Lily değil galiba. Neyse bakalım bu Lily bir suikastçı arkadaşlar. Belki de herkes Lily'dir ha. Dikkat etmedim ben, biraz dikkatsizim. Şimdi göreceğiz. on kişi duruyor. Bakalım ne yapacağım. Ee, yok herkes Lily değilmiş ya. Kenji falan. Evet, bir tane daha Lily vardı o kadar. Bakayım başka başka kişiler var. Heh. Evet, karışık. Baksanıza Kenji falan. Ne oluyor lan? Şunu bir keseyim bakayım, kesebilecek miyim? Görünmez oldum. Aha, kestiler onu. Şey kesti. Amber. Uuu. Ölüyorum lan. Canım çok azaldı. Lily'ye şimdi alışkanlığım olmadığı için biraz zorlanıyorum. Ama alışacağım inşallah. Ee, ultim geldi. Ultilerim de var. Aha, ışınlandım. Gördünüz mü? Ne kadar güzel ışınlandı. Oo, çok iyiymiş. Tam bir suikastçı. Oho, kazandım be. Bir kişi kaldı. Onu keserim ben. Neredesin lan? Ha. Hiper var. Ulti var. Ne yapacağım? Adam yok ortalarda. Arıyorum, tarıyorum. Bulursa, ha, buldum. Al sana. Çok rahat aldı. Bayağı güçlüymüş bu Lily. Şimdi de sıra mister P'de. Çanta fırlatan adam. Ben çanta fırlatan adamım. Bakalım ne yapacağız? yirmi yıldız toplayan kazanıyor. İlk önce yirmiye gelen bir sıfır öndeyiz. Ve para atan şu arkadaşı bir Miraç'mış adı. Onu bir halledeyim ben. Ulan Miraç gel lan buraya. Seni gidi seni. Çantaları yiyecek kafana, farkında değilsin. Aha. <laughs> Gitti Miraç. Çantayı yedi. Kafaya gitti. Ben de öldüm. Olsun. Ee, ona yedi öndeyiz arkadaşlar. Şimdi üç yıldız öndeyiz. Yıldız önemli. Ödül avı oynuyoruz. Ödülleri avlayan takım kazanacak. Evet, şöyle on ikiye on öndeyiz. Yalnız fark kapandı. Şimdi bir bakalım ne olacak. Şöyle bir sallayalım. Kaçtı mı? Tamam, olabilir. Olabilir. Stres yok. Şimdi şu arkadaşı bir, evet aldım. O arkadaşı aldım. Kevin'miş adı. Ne oldu? on altı oldu. Oo, iyi iyi. Hadi bakalım. Hadi lan. Al bir de sen şunu kafana ya. Ah, onu da aldım. Yine Kevin. Bir kişi daha alır mıyım? on sekiz on üç öndeyiz. Hadi lan. on sekiz on üç.
Hala on sekiz. Açtım hiperi. Dalıyorum araya. Daldım lan. Alın lan size. Al sana. Al sana. <laughs> Yine Kevin. Kevin'e üçte üç yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi de savaş topu oynuyoruz. Brock'u seçtim. Brock'la savaş topu. Bu başta bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Evet, geliyorlar. Alın size birkaç füze. <laughs> Füze ister misiniz füze? Evet. Füzeler geliyor, füzeler. Allah sana füze. Shelly. Shelly gitti. Shelly, Shelly'yi kestim. Adı Leonardo'ymuş. Arkadaşlar. Top orada kaldı. Bir füze de şuraya. Surge'e. Onu da başkası karga kesti. Evet. Shelly'cik gene çıktı piyasaya. Hadi bakalım Shelly. Yalnız canım çok azaldı. Eyvah. Shelly saldırıyor. Ölmedi lan. Ben... Ah, bir, bir tane Brock daha var karşı takımda. Sağlı sollu şuraya bir yere yağdıracağım. Ultiyi salladım. Oho, Yasin'i aldım. Shelly'yi de aldım. İntikamım acı oldu. Gördünüz mü? Bunu da ben mi aldım lan? İyice karıştı artık ortalık. Şu topu alayım da bari gol atayım ya. Şöyle kenardan köşeden ha. Ah be. Bir gol lan, bir gol lazım bize. Hadi çocuk, eyvah geliyor. Surge geliyor. Surge geliyor. Atma lan sakın. Atamadı. Eyvah. Ah, yakaladım. Vallahi son anda yakaladım ya. Brock'a bak, Brock'a yağdırıyor. Ulti açtı. Sen oraya yağdır. Ben zıt taraftan giderim. Heh, sen de ultini harcadın. Çok güzel. Top ayağımda. Vurdum ve öldüm. otuz saniye mi? yirmi sekiz mi? yirmi yedi mi? Eyvah! Golü atmamız lazım ya. Hadi lan, çekişmeli maç oluyor. Çok çekişmeli bir maç oluyor. Surge zıpladı. Beni kesti. Gol yiyeceğiz. Kesin şu Surge'ü be. Ay geliyor. Gol <laughs> geliyor. Ha. Neyse yemedik ya. Yürü yürü çocuklar. Atalım golleri. Hadi yağdırayım şuraya. Lan. Ulti geldi. Ultiyi. Vallahi bu golü attık attık ha. Maç bitti, attık. <laughs> Ha. Black attı, Black. Evet, altı kill almışım. Black'i de yıldız oldu. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.